Gayrimenkul yatırımında döviz bazlı vergisiz bir gelir hedefliyorsanız bu video sizin için. Merhaba, ben Ali. dört yıldır Birleşik Arap Emirlikleri'nde yaşıyorum. on beş yıllık çalışma hayatımın on bir yılını Mapfre ve Türkiye Sigorta gibi güçlü kurumlarda sigortacılık sektöründe görev alarak kurumsal deneyim kazanarak geçirdim. Son dört yıldır ise Dubai emlak sektöründe döviz bazlı vergisiz gelir arayan gayrimenkul yatırımcılarının ihtiyaçlarını analiz edip onlar için en uygun ve en avantajlı projeleri belirleyerek rezervasyondan anahtar teslimine, hatta kiralama sürecine kadar tüm aşamalarda profesyonel destek sağlıyorum. Bugüne kadar yaklaşık olarak da yüz yatırımcıya Dubai'de ev sahibi olma yolculuklarında eşlik ettim. Birleşik Arap Emirlikleri'nin yasal ve hukuki süreçlerine hakim bir ekip ve güvenilir iş ortaklarıyla tüm işlemleri yatırımcılarım adına sorunsuz, şeffaf ve güvenli bir şekilde tamamlıyorum. Eğer siz de gayrimenkul yatırımınızda döviz bazlı vergisiz bir gelir hedefliyorsanız ve Dubai'yi düşünüyorsanız bu yolculukta size eşlik etmekten mutluluk duyarım. Dilerseniz iletişim bilgileri üzerinden bana her zaman ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.